Yaklaş pırasaya bak, pırasaya. Kolum kadar kalın olmuş artık, şuna bak. Şuna bak şuna. Hay maşallah. Bayağı büyüdüler ya, bayağı iyiler. İrilerini alıyorum, ufaklarını bırakıyorum. Bu sefer yapraklarını kesmeyeceğim ama. Yapraklarından börekler yapılıyormuş. Yapraklarını da bırakacağım üzerinde. Sadece köklerini temizleriz. Evet. Gel. Sökelim bunlardan biraz ya. Yağmur da yağdı ya. Çok güzel sökülüyor. Rahat sökülüyor. Bir tanesini ziyan mı ettik? Bunu gömelim, bakarsın çıkar yine. Devam eder büyümeye. Bunlar da ufak ama alayım bunları da buraya koyayım ya. Evet. Fasulye sarılmış pırasaya. Sökelim biraz daha. Bayağı bir olsun ya. Çünkü şifa deposu pırasa. Şöyle. Evet. Yeter bu kadar. Hadi bakalım. Bunların köklerini bir temizleyelim.